Söyle oğlum.
Komutanım, Necati Türkmen geldi. Sizinle görüşmek istiyor.
Ne zamandır burada?
Her hafta geliyor komutanım. Şu anda Nizamiye'de.
Hemen odama alın, hadi.
Emredersiniz komutanım.
Çocuklar, devamlı bilgi verin bana.
Komutanım, Necati Baba geldi.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun, buyurun efendim lütfen.
Ben Üsteğmen Serdar Türkmen'in babasıyım albayım.
Biliyorum, biliyorum.
Oğlumu aramaktayım. Bana oğlumla ilgili irtibat kesildi dediler. Ama arama kurtarma faaliyetleri devam ediyor dediler. Allah millete devlete zeval vermesin. Belki ben tezcanlılık ediyorum. Belki bu işler böyle. Ama artık ben dayanamıyorum komutan. Anasını sual ederseniz o da ayrı bir keder. Serdar kaybolduktan sonra fazla dayanamadı. Onu da verdim toprağa. Benim de ağır ömrüm azap oldu komutan.
Necati Bey, bakın.
Öldüyse mezarını bilelim. Yaşıyorsa da Allah aşkı için bana yardım edin, oğluma kavuşturun. Benim tek maruzatım budur. Çocuğunuz var mı bilmiyorum. Varsa Allah bağışlasın. Evlat acısı zordur komutan. Ben Serdar'ımı bir kere göreyim. Ondan sonra öleyim.
Necati Bey bakın, ben görevi henüz devraldım. Ama durumu sürekli takip ediyorum, inanın bana. Serdar'a ulaşmak, ondan size en azından bir haber getirmek için elimden geleni yapacağım. Size söz veriyorum.
Sağ olasın. Sağ olasın. Ben de sizi işinizden alıkoydum.
Estağfurullah. Başka bir ihtiyacınız, yapabileceğimiz bir şey varsa.
Bizim ihtiyacımız evlatlarımız albayım. Bir de canının sağlığı. Daha ne olacak ki?
Bana çocuğun var mı dediniz ya. Vardı. Ama ben büyüdüğünü hiç göremedim. on iki yaşındaydı daha. Ben belimde bir mermi çekirdeğiyle yaşadım. Ama o Size bir söz verdim. Sözümü tutacağım. Tutacağım.
Sağ olasın albayım.